Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz. Sağ ol. Teşekkürler.
Galatasaray şampiyonluğunu da kutlamaya devam ediyoruz bir yandan da.
Evet evet aynen.
Siz de aynı şekilde sahne aldınız.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Ben e, listede vardım. Son anda çıkarıldım.
Evet.
Haberin yok herhalde.
Yok yok sonrasında başka bir yerde Galatasaray'ın kutlamasında.
Ha o Stuttgart Galatasaraylar Derneği. Şimdi her şehirde dernekler var biliyorsunuz şey.
Evet evet evet.
İşte Galatasaraylar Derneği, Stuttgart, Antalya, İzmir, İstanbul gibi gibi gibi.
Evet.
E, e, Stuttgart Galatasaray Derneği'nin şampiyonluk kutlamasında harika bir akşam yaşadık.
Evet.
Çok güzeldi. E,
Ana kutlamada evet dediğiniz gibi zaten listede vardınız. Son sahnede çıkartıldınız.
evet.
Suat Ateşdağlı sonrasında bazı açıklamalar yaptı. İrem Derici yaptı. Sonrasında Çeşme'deki konserinde de özür dedi. Büyüğümdür dedi. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
E, efendim?
Size bir telefon geldi mi efendim? Yani o özürün yanı sıra sizi arayarak bir özür dilendi mi yoksa
Yok aranmadı ve özürünü de kabul etmiyorum.
öyle mi?
Ee, çünkü ve bizim iftiralarla işimiz yok. Bel altı vurmalarla işimiz yok. Onun için özürünü kesinlikle kabul etmiyorum. Ee, yani algı operasyonu bizim baş belamız. Ben orada çıkıp anıları okuyacağımı kim söyledi ya? Yani o zaman ben desem hanımefendi çıkıp dağda kestim keresteyi okuyacak kardeşim. Onun ne işi var bu şarkının falan. Bu bir iftira yani. Ben anılarla ne alakası var benim? O akşama özel marş bestelemişim. Ee, yani haksızlıklar yakışmıyor. Sanat camiasına yakışmıyor. Öyle Türk halkı onun karşılığını verecektir. Benim tahminim Yüce Türk halkı e, bir duayene 45 yıllık bir duayene yapılan bu saygısızlığın e, karşılığını onun konserlerine gitmeyerek ödetecektir.
Nükhet Duru da sizi aynı şekilde destekledi. Büyük bir saygın bir sanatçımızdır dedi.
Tabii. Yani bütün Türkiye destekledi. E, bence bu kadar konuşmak yeter.
Peki yeni şarkıcılarda şımarıklık buluyor musunuz? Şımarıklar mı yeni şarkıcılar size?
Konuşmak istemiyorum. Bizim jenerasyon başkadır. Bakın ben e, 45 yıldır piyasadayım. 45 yıldır meşhurum. Yani ben 81 yılında meşhur oldum.
Evet.
Bütün Türkiye'nin göz bebeği oldum. Sene 2025. Şimdi bu arkadaşım, bahsedilen arkadaşımızın matematiğim zayıftır. 2025'e 45 yıl ekler misiniz?
25,
Ne yapıyor?
70.
2065, 2060, 2070.
2070.
2070 yılında bu arkadaş ne olacak? Tüm Türkiye'ye soruyorum. 2070 yılında bu arkadaş ne olacak? Ben hala para kazanıyorum. Hala konserden konsere koşuyorum. Bu kadar.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, saygılar.